Tarihte eşine az rastlanır bir zaferden bahsediyoruz. Büyükşehir Belediyesi de dahil olmak üzere 14 belediyenin tümünü DEM Parti'ye yani halka kazandırmış oldu. İl Genel Meclisi'nde ise büyük bir farkla birinci parti haline geldi Van. İradesini bu kadar güçlü bir şekilde, bu kadar net bir şekilde yansıtan Van halkına karşıysa onlar sandığa gitmeye hazırlanırken bir dizi hile, oyun, kumpas, akla hayale sığmayacak bir takım planlarla biz sahadayken de bunları gördük. Halklar sandığa gitmeye hazırlanırken bazıları da sandıktan çıkacak o güçlü irade ve sahiplenmeyi alanlarda gördükleri ve bildikleri için ve bu iradeden korktukları için bir takım belli ki planlar yapmakla meşgullerdi. Ne oldu? Kayyum rejimine verilen bu net, bu büyük sahiplenmeyle verilen cevaba karşı dakikalar kala mesai bitimine Cuma günü Van'da belediyemiz, belediye eş başkanımız Abdullah Zeydan şahsında tekrar bir irade gaspıyla karşı karşıya bırakılmaya çalışıldı. Bunun hukuki detaylarına ilişkin bilgileri sizlere az sonra Hukuk Komisyonu eş sözcümüz Öztürk Türkdoğan verecek. Çünkü biz Merkez Yürütme Kurulu olarak açıklama yaptığımız saatten şu dakikalara kadar en çok sorulan sorulardan biri de DEM Parti'nin bu konuya dair ne tür bir sorumluluğu olduğu, hukuken bir boşluk var mı yok mu şeklinde sorular geliyor. Şunu çok açık ve net bir şekilde ifade etmek isterim. DEM Parti'nin buna dair hukuken herhangi bir sorumluluğu yok, herhangi bir boşluk yok bizim tarafımızdan hukuken başka türlü yorumlanabilecek ya da bir irade gaspıyla Van halkını karşı karşıya bırakabilecek herhangi bir boşluk DEM Parti tarafından bırakılmamıştır. Herkesin bilmesini isteriz ki biz aday belirleme sürecinde özellikle ön seçimin yanı sıra titizlikle çalıştığımız en büyük konulardan biri de işte bugün karşı karşıya kaldığımız konuydu. Elbette bu tür yönelimleri, buna benzer girişimlerde bulunmak isteyebileceklerini tahmin ediyorduk. Ama artık bu karşılaştığımız örnek bugüne kadar denenen antidemokratik yol, yöntem ve uygulamalarda hakikaten yeni bir çığır açtı adeta. Bu denli pervasız, bu denli aleni, bu denli aşikar, bu denli tüm ülkenin gözünün içine soka soka İrade gaspıyla bir halkı karşı karşıya bırakmak ve bundan geri adım atabileceklerini zannetmek olsa olsa büyük bir yanılsama olabilir, büyük bir yanılgı olabilir. İşte iktidar şimdi tam olarak böyle bir yanılgının içine düşmüş vaziyette. Ne oldu peki? Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Abdullah Zeydan bütün hukuki prosedürleri tamamlayarak Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruldu. Adaylığı yapılan incelemeler sonucunda YSK tarafından kabul edildi ki bizde aday olmak, hatta aday adayı olmak bile kolay değildir. Çünkü aday adaylığında dahi az sonra yine Hukuk Komisyonu eş sözcümüz Öztürk Bey ifade edecektir bunları. Ne kadar büyük bir titizlik ve hassasiyetle, özenle çalışıldığını, aday adayı olmak bile epey bir prosedürü geçmeyi gerektiriyor. Niye? İşte bu tür uygulamalarla karşı karşıya kalma ihtimalimiz olduğu için. Yalnızca bundan dolayı da değil. Hakkında neredeyse soruşturma olmayan, Yargıtay'da ya da istinafta neredeyse dosyası olmayan insan bırakmadınız Türkiye'de. Hal böyleyken tüm incelemeleri yapılmış, hukuki tüm prosedürler usulüne uygun bir şekilde gerçekleştirilmiş ve buna dair herhangi bir itirazın gelmediği ama tam da cuma günü sandığa saatler kala, mesai bitimine dakikalar kala Adalet Bakanlığı aracılığıyla bahaneler uydurup, mazeretler yaratıp, olmayan gerekçeler bulup bir halkın iradesini gasp etmeye çalışanlara karşı halk en güçlü şekilde zaten alanlarda, sokaklarda, meydanlarda, DEM Parti il ve ilçe örgütlerinde adalet nöbeti tutarak adeta günlerdir en güçlü cevabı veriyor ve vermeye devam edecek. Van halkı 14'te 14 yapmış bir halk. Böyle bir zaferi tüm engellemelere, tüm kuşatmalara, tüm saldırılara rağmen ortaya çıkartmış bir halk iradesinin gasp edilmesine o halkın izin vereceğini zannediyorsanız hakikaten büyük yanılıyorsunuz. Çok büyük yanıldığınız için, Kürt meselesinde güvenlikçi politikalara sarıldığınız için bugün ortaya çıkan bu hezimetle karşı karşıya kaldınız. Ve görünen o ki bu hezimetten yine ders almadınız ve güvenlikçi politikaları arttırma niyetindesiniz. DEM Parti olarak tekraren bir daha söyleyelim. Kürt meselesini çözmeyen, Kürt meselesine güvenlikçi politikalarla yaklaşan, Kürt meselesinde diyalog, uzlaşı, yol ve yöntem olarak esas alınmayan bir politika güdüldüğü, benimsendiği, öncelendiği sürece diğer çözülen iktidarlar gibi bu iktidar da erimeye ve çözülmeye mahkum olacak. Bu mesajı çok net bir şekilde özellikle Kürt halkı kendilerinden zorla alınan, kayyum rejimiyle yıllarca yönetilen belediyeleri yalnızca belediye seçimleri olarak yaklaşmayıp bir irade sahiplenme ve bir irade ortaya koyma cesareti, feraseti ve basiretiyle yaklaşıp çok güçlü bir biçimde mesajını tüm Türkiye halklarına, tüm Türkiye kamuoyuna ve tüm dünya kamuoyuna duyurdu. Eğer bu mesajı böyle algılamaz, buna bu şekilde yanıt vermezseniz maalesef siz bu hezimetin daha büyüğünü yaşamaya mahkum olursunuz. Dolayısıyla 29 Mart 2024 Cuma günü mesai bitimine 5 dakika kala, biraz önce de söylediğim gibi seçime 2 gün kala idari bir karar ve yazıyla 2022 yılında üstelik 2 yıl önce memnu haklarını alan, tüm yasal denetimlerden ve süreçlerden geçen Abdullah Zeydan'ın memnu haklarına itirazınız bizim için Kürt meselesine yaklaşımınızın göstergesidir. Yetkili savcılık talimat niteliğindeki bu idari itiraz yazısı üzerine kesinleşmiş memnu hak kararını veren mahkemeye yeniden başvuruyor. Mahkeme aynı gün kesinleşmiş memnu hak kararını geri almış ve memnu hak talebini reddediyor. Karar henüz kesinleşmeden, yani itiraz ve temyiz hakkı kullanılmayan, kullandırtılmadan tabii, yani buna göre planlanmış çünkü, hemen Yüksek Seçim Kurulu'na da bildirimde bulunuyor. Ve belediye eş başkanımız Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının iadesini kabul kararını veren aynı mahkeme aldığı kararı çiğnemiş ve bu vesileyle, bu araçla ne yapmış oluyor? Hukuk güvenliğini de ve hukuk güvenliği hakkını da yok etmiş oluyor. Biz buna şaşırıyor muyuz? Hayır, şaşırmıyoruz. Ama buradan bir kez daha altını kalın kalın çizerek ifade etmek istiyoruz. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Biz bir halkın bu denli güçlü bir biçimde ortaya koyduğu iradenin gasp edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Kürtler neredeyse her yerde ayakta.
Kullandıkları oyların güvenliğini sağlamak için. Gece gündüz demeden il ilçe örgütlerimiz, emektarlarımız, gönüllülerimiz, gözü, kulağı, gönlü bizimle olan insanlar oy kullandıkları günden beri, bunun öncesi de var. Ayaktalar ve öfkeliler. Buradan iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Tüm yetkililere ve ilgililere. Halkın ortaya koyduğu bu iradeye saygı duymak durumundasınız. Bu bir lütuf değil. Kimseden herhangi bir şeyi bize bahşetmelerini talep etmiyoruz. Kimseden herhangi bir şekilde bize bir lütufta bulunmalarını da beklemiyoruz. Hakkımız olanı alnımızın teriyle, büyük bedellerle, büyük acılarla, büyük bir gayret, cesaret ve özgüvenle ortaya koyduğumuz hakkı sonuna kadar savunacağımızı ve bu hakkın gasp edilmesine izin vermeyeceğimizi, yetkililerin de bu konuda sesimizi duyarak gerekli duyarlılığı göstermeleri gerektiğini ifade etmek isteriz DEM Parti olarak. Ayrıca bu hukukun gereğidir. Demokrasinin gereğidir. İnsan haklarının gereğidir. Dolayısıyla bu bir lütuf değildir. Alınan bu yanlış karardan derhal geri dönülsün. Van halkının iradesini hiçe sayan bu girişimin hukuk dışı olduğunu tekrar ediyorum ve geçen günde söylemiştim. Seçim akşamında buradan bu çağrıyı yaptık. Şimdi bir kez daha yinelemek istiyorum bu çağrıyı. Aylardır yaptığımız bir çağrı. Tüm demokratik kamuoyunu da bu konuda duyarlılığa, sorumluluk üstlenmeye ve dayanışmaya davet ediyorum. Biliyoruz ki bugün DEM Parti'ye yapılan yalnızca DEM Parti ile sınırlı kalmıyor, kalmayacak. Kendilerini bu hukuksuzluğun, bu antidemokratik uygulamaların, yol ve yöntemlerin dışında kalabilecek ya da bunlardan payını almayacak zannedenlere özellikle seslenmek istiyorum. Bir ülkenin bir bölgesinde ortaya çıkan böyle büyük bir irade karşısında ortaklaşmazsak, dayanışmazsak, demokratik değerlerden, insan haklarından, hukuktan bahseden hiç kimsenin inandırıcılığı kalmaz bu ülkede. Çağrım tüm siyasi partilere, sivil toplum kuruluşlarına, barolara, bu ülkede sorumlu, duyarlı yurttaş hissiyle yaşayan, Bu ülkedeki demokratik değerlere önem ve anlam atfeden herkese Van halkının iradesini sahiplenmek için çağrıda bulunuyoruz DEM Parti olarak. Demokrasileri var eden temel ilkelerden biri halk iradesine saygı duymaktır. Bunu en çok ifade eden, yıllarca bunu diline pelesenk eden bir iktidar şu anda ülkeyi yönetiyor. Ve bunu en çok ihlal eden ve bu konuda akıl almaz yöntemlere tevessül eden iktidara da tekrar çağrıda bulunuyoruz. Bu yanlıştan derhal geri dönün. Sakın ama sakın Van halkının iradesini gasp etmeye heveslenmeyin. Çünkü buna izin verecek bir halk yok karşınızda.